Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bu videomda sizlere burada ne iş yaptığımı, mühendis olarak ne iş yaptığımı anlatmak istiyorum. Türkiye'deyken daha önce bahsetmiştim. Ben iş sağlığı ve güvenliği danışmanlığı yapıyordum. Özellikle çalıştığım kurum Dönüşen Adam'dı. Özellikle uluslararası firmalarla çalışarak oradaki iş sağlığı ve güvenliğini geliştirmek ve aynı zamanda NEBOSH eğitmenliği yapıyordum Türkiye'deyken. Ve buraya geldiğimde, aslında gelmeden önce bulduğum işimi, iş başvuru süreçlerimi anlatmıştım daha önce, onlara girmeyeceğim. Buraya geldiğimde aslında seçtiğim iş şöyle bir işti. Çalıştığım şirket aslında inşaat sektörüne hizmet veriyor. İnşaat sektöründe biz danışmanlık yapıyoruz. Bu ne demek? Örneğin bir müşteri var. Bu müşteri bir konut projesi yapmak istiyor. Bu konut projesi için ilk önce bir mimar firmasıyla çalışıyor. Onun dışında mimar firmasıyla çalışacak farklı disiplinlere de ihtiyacı var. Bu disiplinler aslında altyapı, üst yapı, mekanik ve elektrik olması gerekli İrlanda kanunlarına göre. Ve İrlanda kanunlarına göre bu dizayn aşamasından başlanan bu tasarımın içerisinde başka bir grubun daha olmasına gerek var. İş sağlığı ve güvenliği takımının da olması gerekiyor. Çok iyi bir şey değil mi? Çünkü biz Türkiye'de zaten hep bunu konuşuyoruz. Yani bir iş eğer dizayn aşamasında başlarsa zaten sonrasında büyük risklerin çoğunluğunu azaltmış oluruz. Hani bu tehlikeleri de ortadan kaldırırız. Aslında tam olarak da bu işi yapıyorum. Ben design aşamasında mimar ve diğer mühendislerle birlikte çalışmaya başlıyorum. Benim şirketimde hem altyapı hem üst yapı hem de mekanik elektrik danışmanlığı veriyor ve aynı zamanda ben iş sağlığı ve güvenliği takımındayım. Zaten iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği takımında iki kişiyiz. Benim bir müdürüm var. Birlikte çalışıyoruz. Çok kalabalık bir grup değil yani açıkçası. Biz örneğin bir dizayn başlıyor ve biz birlikte çalışmaya başlıyoruz. Dizaynların aşamaları var burada. Hemen yaptık bitti olmuyor. Birçok dizayn aşaması var. Hele özellikle devlet kurumlarına, örneğin Eğitim Bakanlığı ile ilgili bir proje yürütüyorsanız burada özellikle okul projelerinin çok fazla aşaması var ve çok uzun sürüyor dizayn aşaması. Bu dizayn aşamalarında tüm bu grup bir araya toplandığı zaman dizayn toplantıları yaparken bizler de katılıyoruz. İş sağlığı ve güvenliği alanında bizler de katılıyoruz ve örneğin bir dizayn yapılırken bu dizayn konusunda bir endişemiz varsa ve ileride bir problem, sorun ya da risk yaratacağını düşünüyorsak herhangi bir şekilde herhangi bir insana bu noktada müdahale ediyoruz ve diyoruz ki hani bunu başka şekilde çözebilir miyiz? Örnek vermek gerekirse okulun yan tarafında örneğin duvarında bir klima konulacak, konulmasına karar verildi. Fakat klima çok yüksek. İşte biz buraya ancak Mobile Elevated Work Platform'la, M E W P'la ulaşabiliriz. Ama ben diyorum ki bunu daha alçağa koymamız mümkün mü? Çünkü sonuçta bu bir bakıma maruz kalacak. Bakım sırasında yüksekte çalışma olacak. Bu yüksekte çalışma sırasında işte alet, ekipman kullanacağız, makine kullanacağız. O yüzden diyorum ki bunu aşağı seviyeye çekelim. İnsanlar kendi boylarıyla ulaşsın. Yani zemin seviyesinden ulaşım çok daha kolay olsun. Böylece yüksekte çalışma riskini de elimine etmiş olabiliriz. Bu çok net bir örnek aslında. Genel olarak yaptığımız iş bu. Designerlar design yaparken bizler de iş sağlığı ve güvenliği alanlarına odaklanıyoruz. Örneğin Bir apartman yapılıyor. Bu apartmanın tepesinde bakımla ilgili bir hani nasıl bir aslında ulaşım sağlayacak kişiler, bakım ekipleri. Bu noktada işte düşme koruma sistemleri var mı? İşte çatıya nasıl ulaşmaları gerekiyor? Bu ulaşma esnasında işte ulaşabilecekleri noktalarda farklı farklı riskler onları ilgilendiriyor mu diye kontroller yapıyoruz ve genel olarak ben tüm bu takımlarla birlikte çalışıyorum. Sonra dizayn aşaması bittikten sonra biz bu inşaatı yapacak olan müteahhite büyük bir plan hazırlıyoruz. Türkiye'de bir plan vardı. İnşaat sektöründe önceden hazırlanan Health and Safety Plan gibi. Ama bizim de hazırladığımız bunun çok daha geniş kapsamlısı. Aslında tüm hani yapılan dizayndan gelen konuları da bu plana yedirerek büyük bir plan hazırlıyoruz ve onları teslim ediyoruz. Bunu contractor aldığı zaman contractor tüm işlemlerini bu plana göre yürütmek zorunda. Ve bizim de genel olarak eğer müşteriyle anlaştığımız takdirde bizim ayda bir sahayı ziyaret etme gibi bir durumumuz oluyor. Genel olarak ayda bir ziyaret ederek onlara genel iş sağlığı ve güvenlik konularında bir rapor hazırlıyorum ne durumda olduklarına dair. Bazı design konularında da farklı bazı çalışmalar varsa da bunlarla ilgili bir check ediyorum aslında nasıl gidiyor işlemler diye. Genel olarak böyle olduğunu aktarabilirim. Aslında daha çok design aşamasındayım artık, hani imalat aşamasında değil ya da şantiyede full time olma gibi bir durumum yok. Açıkçası mutluyum da çünkü design aşamasında hani Türkiye'deyken gerçekten hiç çalışmadım fakat her zaman merak ettiğim bir konuydu. Burada da böyle bir fırsat denk geldi. Ben bu işi kabul etmeden önce karşıma iki iş çıktı. İkisi de çok olumlu geçmişti ve birini tercih etmem gerekiyordu. Ben de açıkçası hani bu konuya çok yakın değildim. E, fakat genellikle çoğunlukla ofis çalışması, çok daha rahat bir çalışma ortamı olduğu için ve bu konuyu da merak ettiğim için bunu tercih etmeyi uygun gördüm. Çok da iyi yapmışım. Çalıştığım firmam bir İrlanda firması. Yaklaşık yüz yıllarını tamamladılar İrlanda'da. Eski bir firma. Fakat firmayı daha sanıyorum altı yıl önce bir e, Japonya firması satın almış. Dolayısıyla biz artık Londra head office'ine bağlı olarak Dublin office olarak çalışıyoruz. O yüzden gayet her şey yolunda gidiyor. Ara ara Londra'dan ziyaretler de oluyor. Onlar da bazı sistemleri check etmek için geliyorlar. Yani aslında hani daha kapsamının dar olduğunu düşündüğüm bir noktada çok yönlü bir şirkette çalışmaya başladım. O yüzden benim için çok iyi gidiyor her şey. Ben genel olarak mühendis anlamında dizayn aşamasında çalışan bir iş sağlığı ve güvenliği danışmanıyım artık. Bu konuda herhangi bir sorunuz varsa ya da ilgili konularda mühendislik dallarında herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya yazın arkadaşlar. Aynı zamanda söylemek istediğim başka bir şey var. Ben başka kişilerle de aslında C V hazırlama üzerine çalışıyorum. Eğer C V'nizden çok emin değilseniz ya da Avrupa'da iş bulmak istiyorsanız bu konuda profesyonel olarak C V hazırlıyorum kişilere. Böyle bir aslında hizmetim var. Eğer bu konuda destek almak istiyorsanız da aşağıdaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.